Ukrayna-Rusya savaşı sürerken Amerika Birleşik Devletleri basınından savaşın seyrine ilişkin çok konuşulacak bir iddia ortaya atıldı. Amerikan kanalı N B C News'un isminin gizli tutulmasını isteyen kaynaklarına dayandırdığı haberinde Ukrayna ile Rusya arasındaki savaşı sona erdirmek ve potansiyel müzakerelere zemin hazırlamak için bir grup eski üst düzey Amerika Birleşik Devletleri Ulusal Güvenlik Yetkilisinin Kremlin'e yakın isimlerle New York'ta görüştüğü belirtildi.
I know that you've been on a long tour and you had a lot of work.
Nisan'da yapıldığı ifade edilen görüşmede Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'un New York'taki A B D'li ekip üyeleriyle birkaç saat görüştüğü A B D Düşünce Kuruluşu Dış İlişkiler Konseyi'nin eski başkanı Richard Haass, eski Beyaz Saray ve Dışişleri Bakanlığı yetkilileri Charles Kupchan ve Rusya uzmanı Thomas Graham'ın da söz konusu toplantıda bulunduğu iddia edildi. Gündeme bomba gibi düşen A B D-Rusya görüştüğü iddiasına ilişkin Beyaz Saray'dan açıklama geldi.
The United States doesn't go to heaven again, I don't think so.